Arkadaşlar merhaba, KriptoNit kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bybit'in arkadaşlarımla kazanıyorum etkinliğinden bahsedeceğiz. Ondan öncesinde bu video çekilişli bir video. Videoya beğeni ve yorum yapmanız yeterli. E, çekilişimize Telegram kanalımızdan katılıyorsunuz. Videonun açıklama kısmına ekleyeceğiz. Ödülümüz de otuz T R X. Bir arkadaşımız otuz T R X ödül alacak. Onu da yarın açıklayacağız sizlere. Etkinliğe geçecek olursak ismi arkadaşlarımla kazanıyorum. Öncelikle ödülden bahsedeyim. Ee, siz bir arkadaşınızı Bybit'e davet ettiniz. Arkadaşınız birazdan bahsedeceğimiz görevlerin hepsini tamamladı. Ee, hem siz hem de arkadaşınız yirmi beş dolarlık bir ödül kazanıyor. Fakat burada çekilebilir olan ödül sizin kazanacağınız yirmi beş dolar ödül. Arkadaşınızın alacağı ise vadeli işlem bonusu. Yani siz yirmi beş dolar çekilebilir bir ödül alıyorsunuz. Arkadaşınıza vadeli işlem bonusu kazanıyor. Ee, arkadaş sınırı yok fakat gördüğünüz gibi havuzu olan bir etkinlik. iki yüz bin U S D T bir ödül havuzu var. Ee, onun haricinde sizi kısıtlayan, sınırlayan bir durum yok. İstediğiniz kadar arkadaşınızı davet edebilirsiniz. Ee, yapmamız gerekenler neler? Öncelikle etkinlik bugün başladı ve on beş Mart'ta bitiyor. Fakat burada zamanı çok önemli değil, yani sonuçta bir havuzu var. Ee, arkadaşınızı davet ediyorsunuz referans bağlantınızla. Kaydolduktan sonraki yedi gün içinde toplamda yüz U S D T yatırma, yani direkt yüz U S D T yatırabilir ya da yüz U S D T değerinde bir coin de yatırabilir. Ama minimum yüz U S D T olacak bu yatırma işlemi. Şunu söylemeyi unuttum. Ee, bizim referansımızdan kaydolan arkadaşlara biz on iki buçuk dolar ödeme yapacağız. Tabii ki görevleri yerine getirmek kaydıyla ve yarın akşama kadar bir, e, zaman verdik. Yani yarın akşama kadar bizim referansımızdan kaydolup görevlerini yerine getiren arkadaşlara ödemelerini gerçekleştireceğiz. Çünkü ödül havuzu ne zaman tükenir bilmiyoruz. Minik bir havuz var. Hani ödüller de yüksek. O yüzden mutlaka bizlerle etkileşim halinde olun, bizim referansımızı kullanacaksınız. Telegram kanalımızın linkini zaten açıklamalar kısmına bırakacağız. Oradan bizlere ulaşırsınız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşınızı davet ediyorsunuz. Öncelikle kimlik doğrulamasını tamamlasın, sonrasında yatırım yapsın. Yatırımdan sonra beş yüz dolarlık bir işlem hacmi yapılması gerekiyor. Spot ya da vadeli işlem fark etmiyor. Ee, bir de şöyle bir dipnot var. En az üç arkadaşınızı başarıyla davet ettiğinizde ekstradan yirmi beş U S D T'lik bir ödül daha alabiliyorsunuz.
E, kimlik doğrulaması da gördüğünüz gibi birinci seviye kimlik doğrulamasını tamamlaması gerekiyor. Ödüller ne zaman dağıtılacak? otuz Mart'a kadar ödüllerimiz dağıtılacak. E, havuz bitmeden işlemlerin hepsini doğru bir şekilde yerine getiren kullanıcılar ödüllerini alacaklar. Belirttiğim gibi videonun açıklamalar kısmına Telegram kanalımızın linkini bırakıyoruz. Sorularınız olursa ya da bizim referans kodumuzu kullanarak kaydolacaksanız mutlaka bizlere ulaşın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.